İlkyardım. İlkyardım herhangi bir kaza anında 112 gelene kadar hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonları sürdürmek, hastanın durumunun kötüleşmesini önlemek, iyileşmeyi kolaylaştırmak amacıyla ilaç ve tıbbi malzeme olmadan yapılan uygulamalardır.
Her kazada 112'yi ara. Sakin ol, çevre güvenliğini al, hastayı hareket ettirme, kana çıplak elle dokunma.
Ateşin 38 derecenin üzerine çıkması durumunda kişiyi ıslatılmış havluya sar. Buzla temas ettirme, 112'ye haber ver.
Sıcak çarpmalarında kişiyi serin bir yere al, sırt üstü yatır, ayaklarını 30 santim yukarı kaldır, altına sabit bir malzeme koy, kusmuyor ise soda içir.
Vücudun herhangi bir yerinde meydana gelen kanama durumunda kanayan yere bir bez ile bastır. Kana sakın dokunma, kanama durmuyor ise 112'ye haber ver.
Herhangi bir kırıkla karşılaştığınızda kırılan bölgeyi sert bir malzeme ile olduğu gibi sabitle, kırık uçlarını birleştirmeye ya da ayırmaya çalışma, 112'yi ara.
Hayvan ısırmalarında ısırılan bölgeyi soğuk suyla yıka. Üzerine bezle sarılmış buz koy, hareket ettirme.
Besin ya da solunum yolu ile zehirlenmelerde kişiyi kusturma, yedirip içirme, 112'ye haber ver.
Üzerinize kimyasal bir madde, böcek ilacı, tarım ilacı gibi değdiğinde kıyafetleri çıkar, bölgeyi bol su ile yıka, temiz kıyafet giy.
Bir yanıkla karşılaştığınızda yanan bölgeyi 20 dakika basınçsız sabit akan suyun altında tut, üzerine bir şey sürme, kabarcıkları patlatma.
Solunum yoluna yiyecek, içecek ya da herhangi bir cisim kaçması durumunda kişi öksürebiliyorsa öksürmesine izin ver, sakın sırtına vurma, herhangi bir şey içirmeye çalışma.
Konuşamıyor, boğulma işareti yapıyor ise sırtına 5 kez yatay şekilde vur. Cisim çıkmadı ise arkasında durarak göğüs kemiğinin altından iki elinle kendine doğru 5 kere çek. Bu işlemi cisim çıkana veya kişi yığılana kadar devam et. Bu işlemi şimdi de videodan izleyelim.
Kişi yemek yerken bir şekilde öksürmeye başladıysa eğer bu kısmi tıkanmadır. Ama bu durumda müdahale etmiyoruz, sırtına vurmuyoruz, kişiye öksür öksür diyoruz. Kişi eğer öksüremiyor artık, elini boğazına götürdü, bu tam tıkanma belirtisidir. Solunum yolu tam olarak tıkanmıştır. Hemen güvenlik önlemlerini alıyoruz. Arkasına geçiyorum. Bacak arasına bacağımı koyuyorum. Eğer düşerse eminim güvenli bir yere düşsün diye hastayı kaldırıyorum. Kürek kemiklerinin ortasına 5 sefer elimin topuzuyla süpürerek vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Baktım çıkmadı. Herhangi bir şey yok. Elimi yumruk yapıyorum. Şuradaki çıkıntıyı görmemiz lazım. Göbek deliğine parmağımı koyuyorum. 4 parmak yukarıya. Elimi dik olarak yerleştiriyorum. Diğer elimle kuvvet alıyorum. Gazoz kapağı açma hareketini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kez bunu yaptım, çıkmadı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Ağzına baktım, çıkmadı. Tekrar elimi yumruk yaptım. Göbek deliğiyle göğüs kemiğinin ortasına elimi dik olarak koydum. Diğer elimi kenetledim. Gazoz kapağı açma hareketini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu işlem çıkana kadar devam edecek. Eğer çıkmadı, yığıldı kaldıysa hasta sırt üstü yatıracağım ve temel yaşam desteğine iki nefesle birlikte başlayacağım. Bu manevranın adına Heimlich manevrası diyoruz.
İlk yardım öğrenin, hayat kurtarın. Hasat dönemi ilk yardım öğrenmek için Progıda şikayet ve destek hattını arayabilirsiniz.